Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, ne yapacaktık?
Üç malzemeden kurabiye.
Üç malzemeli kurabiye. Şimdi tanıtacağım sıvı yağ, e, tato, bir de un.
Kakaolu puding.
Tatolu puding yapacağız.
Yok. Ürünümüz kakaolu puding.
Ürünümüz tatolu puding. Şimdi başlayalım. İlk önce neyle başlıyoruz?
Önce pudingi anneciğim. Önce sıvı yağ da koyabilirsin. Koy hepsini.
Şimdi tato değil mi?
Hı hı.
Açmıştım ben bir kere. Hepsini, hepsini dökeceğiz değil mi?
Evet ama yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Anne heyecanlı oldu. Hayır gelmesin ya.
Yavaş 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 yavaş.
Anne bunun içinde altın var.
Böyle yap. Tozlu geldi. Şimdi.
Döktüm. Şimdi, şimdi karıştıralım.
Önce karıştıralım.
Bunu el.
En son. Önce onu karıştır.
Anne yağ da biraz değişik oldu değil mi?
Hı hı. Akşamları ne oluyor sana? Tatlı krizi mi geliyor?
Evet.
Onun için de en kolay
Tat, tatlı krizi geçiyorum.
en kolay bu ne? Tatlı sana. Kurabiye tatlı. Sen kurabiyeyi çok mu seviyorsun?
Evet. Eskiden seviyorum, şimdi seviyorum.
Hmm. Evet, iyice erit.
Eridim.
Eri, eri karıştır.
Yumuşak oldu.
Azıcık un koy, biraz daha karıştır.
Acıtır mı tabii?
Hı hı.
Şimdi şu kadar yeterli mi?
Biraz daha fazla koyabilirsin. Koy onu bir.
Şimdi karıştır.
Bir karıştır karıştır.
Dur. En olayı bu burada.
Karıştır karıştır.
Kenarları, kenardaki unları alıyorum ki şu olmasın. <sighs> Şimdi birazcık da un koyacağız.
Hı hı.
Taraf. Birazcık daha.
Tamam, onu da karıştır.
Şimdi Çok çok şey olması gerekti değil mi?
Azıcık koyu olması lazım.
Biraz sert değil mi?
Aynen sert.
Sert olması gerekti. Anne sonra videoyu buraya koyalım. Sonra yardım edersin tamam mı bana?
Tamam.
Bir çok sert.
Biraz daha un koy.
Biraz daha mı?
Hı hı.
Bu sefer çok koyacağım. Aşağıya zaten.
Ben yardım edeyim mi?
Yok yok. Sen yardım eder. Biraz da tuzlu ama değil mi?
Olsun.
Şöyle. Heh. Çok koymadım az. Çok koydum. Çünkü biraz
Hı.
çok sert oldu. Ama kıvamına biz baktık yani.
Ben bakayım mı birazcık?
Yok ben bakarım. Ben yapıyorum ya. Sen, sen oradan görebiliyorsun zaten. Çok sert oldu. Şimdi yoğuruyoruz.
Çünkü artık koyulaştığı için karıştırmak zor oluyor.
Evet. Arkadaşlar çok sert oldu. Karıştırmak da çok çok sert. Şey gibi oldu değil mi anne?
Ne?
Ee, şey gibi oldu. Toprak gibi.
Hı hı.
Şimdi yoğuruyoruz. Anne biraz bana yardım ediyor. Arkadaşlar bizim oyun hamuru vermedi. Bizim okulda da zaten simli simli var. Böyle kahverengiydi ama simliydi.
O şekil, şekillenecek şimdi.
Arkadaşlar. Hı hı. Birazcık daha yoğuralım.
Tamam.
Şu içeriğini yapayım da. Ben şimdi aldım. Kıvam geçiyoruz şimdi. Şöyle.
Şekillendiriyoruz.
Bu şekilde alıyoruz.
Şöyle şekil yapacağız. Onu nasıl yapacağımızı da göstereceğiz.
Neden kaşıktan koydu biliyor musun arkadaşlar? Çünkü hep böyle o tatlanıyordu değil mi?
Hı hı.
Şöyle koyduk. Şuradanımızı alalım.
Kürdanla. Dur göstereyim arkadaşlara da.
Şöyle. Sivri yerinden arıyorsunuz.
Şimdi böyle. Öyle. Dur şöyle biraz şöyle yapayım da.
Tamam.
Olsun değil mi?
Hı hı. Şimdi biraz daha yap.
Bu şimdi birazcık da
Önce yap, en son şekillendiririz. İstediğin şekiller yuvarlak da yapabilirsin.
yuvarlak da.
Hı hı.
Ben, ben senin gibi istiyorum.
Düğme şekli.
Ha?
Badem şekli mi? Düğme şekli oluyor. Badem şekli.
Bağlam şekli bağlam. Ay, ay şeyle artık fıstıklı şekli.
Tamam hadi.
Dur, elimi biraz sileyim de.
Hay.
Arkadaşlar yapıyoruz. <laughs> Şöyle biraz da yuvarlak yapacağız. Arkadaşlar yaptık. Şimdi şu, şurada yuvarlak kalmıştı. Yuvarlakları da yapacağız.
Tepsiyi dolduralım böyle. Arkadaşlar bitişini de görür. Piştikten sonra da görür.
Arkadaşlar şimdi bu sefer mini ve
Hepsini al.
hepsi aynı şey var ya. Hepsini alamam.
Bir sıyır hepsini tabağa. Hepsini al, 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 al. Bitti mi?
Yok bitti.
Bitti.
Dur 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 dur.
Şunu biraz daha yuvarlak yap. Çok yamuk duruyor. Yuvarlak yap. Ondan sonra koyarsın, batırırsın. Kürdanları batır.
Şimdi
Kalanları kürdanları.
şu şimdi yapıyoruz. Şöyle. Evet. Şunu bayağı bir yamuk koyuyoruz.
Olsun. O küçük ellerin yeter o.
Ha?
Küçük ellerini yapmam bile önemli. Hadi bunu pişirelim. Arkadaşlara söyle.
Dur dur dur. Şöyle. Şöyle bir de. Şöyle bir şey. Dur.
Pişerken de şey yaparız Elif.
Hayır hayır.
Ne yapıyorsun?
Delikten açıyorum.
Delik.
Biraz şişmesin ondan. Şiş.
Tamam, onlar da normal kalsın.
Dur dur hayır hayır. Şişmesin.
Tamam hadi fırına atalım şimdi.
İkisini piştikten sonra yapalım mı?
Tamam hadi fırına atalım. Kaç dereceye atalım?
Fırın. Ben atabilir miyim?
Kaç dereceye atalım?
Elimi itip atabilir miyim?
Tamam, fırına kaç dereceye atalım?
Fırında kaç dereceydi?
yüz seksen dereceye.
yüz seksen derece fırlatma hepsinde.
on, on beş dakika yeterli mi? Atalım mı on beş dakikayı?
Parlatını süreceğim.
Çok mu güzel? Tadı güzel mi? Lezzetli mi? Piştikten sonra da bakalım bir de. Hadi.
Da ellerimi iteyim.
Elif'in kurabiyeleri.
Biraz kızarmaya başladı.
Ne koyacağız altına? Şöyle alalım Elif'in kurabiyelerini. Birazcık soğumaya bırakalım Elif bunları, tamam mı?
Kurabiyemizde servis yapıyoruz. Şimdi servisimize başlayalım. Koyalım böyle. Bir tane şöyle. Bir tane şundan koyalım. Yeter yeter değil mi?
Koy koy, güzelce koy hepsini.
Tamam yeter. O kurabiye babama verdim. Şimdi hepsini buraya atıyoruz.
Atmıyoruz, diziyoruz.
Diziyoruz.
Güzelce diz.
Diziyorum. Şu yuvarlakları da şöyle koyalım.
Olur.
Olmazsa da şunu alır. Anne yetmezse şöyle şöyle böyle yapıp böyle yapıyoruz. Yapalım. Yetmedi. Şimdi şöyle koyacağız.
Tadına baktın mı?
Tadına bir bakayım.
Nasıl?
Olmuş.
Hmm, güzel olmuş değil mi?
Hı hı.
Sen yaparsın da olmaz mı?
Çatır çatır. Ama
Neyle yaptıydık Elif bunu? Kaç malzemeli?
bu sıvı yağ, tatlı,
Pud-, kakaolu puding, un.
tatlı.
Üç malzemeli. Yani arkadaşların da an-,
Ama ama şeker koymuyoruz.
koymadık ama arkadaşların da yapabilir değil mi kolaylıkla?
Sonra karıştırıyorsun o.
Çok mu kolay?
Karıştırıyorsun o. Sonra atıyorsun. Sonra onlar taş tahtaydı.
yüz seksen dereceli fırında
yüz seksen derece, yüz seksen derece atıyorsun, pişiyor.
on beş dakikada pişiyor.
Diyoruz. Böyle servis tabağı. Tepsideki bütün tepsileri al.
Dizdik.
Bunları ben yaptım bu arada. Elif'in elleriyle.
Oh. Neyse, gerçi biz yiyeceğiz. Kimse ikram etmeyeceğiz. Elif bunları bir günde yer.
<laughs> Büyümeyeyim.
Bir gün.
Hepsi löp löp bitirmeyeyim.
Löp löp. Löp löp yersin.
Tamam. Çok seviyorum çünkü abi ya.
Bitti. Bakalım.
Ha, şu ikisi benim şunu şu.
Hadi videomuzu kapatalım. Arkadaşlarına hoşça kal de.
Köşeden kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı. Şu taşısı tuşuna basmayı unutmayın.
Abone ol tuşuna.
Hayır hayır, biz zil tuşu diyorlar.
Hadi bay bay yap.
Abone olmayı, şu taşı zil tuşuna basmayı unutmayın. Abone ol, abone ol, abonenin yanında.
Tamam, bay bay yap.
Bay bay da iyi işimi gösterelim.
Tamam. Oh.